Size göstermemiştim. Şöyle. Galiba videosunu çekmiştim. Geçtiğim. Birazcık. Evet arkadaşlar. Şuraları kıracağım. Zombiler gelmek üzere ya buna. Oğlum küfür etme ya. İkide bir küfür ediyorum. Başka bir eve gitmek zorundayız. Şuradan girebiliriz. Gel bakayım buraya. Ha şimdi siktirip gidiyoruz. Ha şunu al. Baltamız olsaydı hemen kırmıştık şimdi. Ananı. Al şunu, kaç. Şimdi. Ananı sikeyim. Yukarı kata koyacağım yatağımı. Ananı sikeyim. Üst açık. Zombi falan gelir, o yüzden kapat. Ananı sikeyim. Şöyle yaptım. Tamam. Geç şimdi şuradan. Tamam. O ağzına sıçtım. Şimdi şuraya geliyoruz. Şunu alacağım. Şunu koyacağım. Yatağımı üst kata koyayım. Daha iyi olur. Örümcekleri ağlasın. Üst tarafı kapattım. Oğlum çok zor telefondan oynamak. Ananı. Oy. Ne kadar zorlu oğlum. Ama şu an kafamın üstünde şöyle varmış. Ha, hiçbir şey yoktu değil mi? Biz ekmek yapalım. Ekmek şöyle yapılıyordu değil mi? Evet. Şöyle dağıtalım. 12. Şuna da bir tane vereyim. Şuna da şöyle. Şuraya 6 tane. Şuraya 3 tane. Tamam. 9 tane ekmeğimiz oldu. Ocakta yapalım. Bekle. Şöyle. <clears throat> Ortasında bir boşluk kalacak şekilde şöyle yapıyoruz ve ocağımız oluşuyor. Hey.
Şöyle. <clears throat> Odunumuz yok. Ekmek yiyeceğiz. Ha, doymuşum. Elime lan bir tane de taş kazma yapalım. Tamam. Şimdi çıkıp aa, ya yeter. Madene gidelim. Maden neredeydi? Bizim. Evet, şuradaydı. Onunu sikeyim. Kaç oğlum, kaç. Creeper onunu sikeyim, kaç. Sik sik. Yani o. Orada altın zırhlı bir tane var. Creeper geziniyor etrafta. Blaze tuz. Başka ne yapsak? Şöyle. Ana. Şunları kıralım bir. Çok rahatsız. Düşüyorum ya. Böyle daha rahat işte. Şöyle geleceksin. Rahat rahat kapını açıp çıkacaksın. Tabii Creeper yoksa. Creeper yoksa rahatsınız arkadaşlar. Koyun var şuralarda. Sesimi birazcık yükselteyim derim ya. Kısık sesle konuşuyorum. Neyse ya. Onunu kaç. Kaç. Ananı geliyor geliyor geliyor. Gir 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 şuraya. Gir, gir. Ay. İfadelerimize bakalım. Bakayım sana. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Şunu koyalım. Şöyle. Sonra bunu da kazalım. Tamam, oldu.
Köylü var mı buralarda? Evet varmış. Şimdi ama hızımızda kaçacağız. Ananı. Ananı. Kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç yavrum kaç yavrum. Ah ah. Kaç ormanın derinliklerine kaç. Ananı. Ah. Öleceğim oğlum öleceğim. Öleceğim. Kaç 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 kaç. Zigzag çiz. Tamam. Buradan geçebiliriz. Kılıcımız olsaydı bunları kırardık ama. Kılıç ben ya. Balta daha iyi ama. Yok değil mi? Ben hemen kuleme kaçacağım. Burada boşluk var. Şuradan kaçmak zorundayız. Buranın aşağısından girebilirdik ama <laughs> daha kısa burası. Ne olur ne olmaz. Yemeğimiz biterse zehirleneceğiz. Ana ne? Aç kapıyı. Türkiye'de insan bir tadına bakayım bir ya. O sırada kardeşim. Abi bak çürük et yiyorum. Nam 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 nam. O sırada kardeşim abi bak domuz eti yiyorum. Nam nam. Yiyeyim bakayım. Ne oluyor? Aa açığımı giderdi. Zehirlenmedim. Lan zehirlendim. <laughs> Bu nasıl bir beyin ya? Ben niye yerim onu? Ekmeğim vardı ya. Tadına bakayım dedim ya. Neyse. Zehirlendim bir şey olmaz. Süt içsem geçer mi acaba? Anneanne. Oh. Dışarıda hiç kimse olmasın. Zombiler zaten unutur. Çok yavaşlar. Kaçarız ama. Öldürebilirim onları bu arada. Belki. Evet, bir tane köylüyle takas yapmayı deneyeyim. Zümrüt. Ananı. Zümrütüm yok ama başka bir şey yapacağım. Gel bakayım zombi. Sen şöyle. Vallahi şimdi bana sallıyor. Ha, iskele gitti. Takas istiyorum köyde. Takas. Takas arkadaşlar. Takas. Takas. Ha, takas cümle. Tamam. Takas. 26 çıktı bir tane zümrüt. 5 zümrüte. Bu ne?
Deri. Tamam, ben çıkıyorum. Bok gibi takas şeylerim varmış. Ananı. Şelale var burada. İskelet. Merhaba. Ha. Ha. Hadi yürüyoruz. Cambalabik. Şu kazanı alsam mı arkadaşlar? Ama her yer su olur galiba. Ah. Hiç su dolu kazan. Şu kazanı aldık. Bizim eve götürelim. Her şeyi çalacağım bu köydeki. Ananı. Oo. Canım çok gitti. Bizim eve gidelim. Nerede bizim ev oğlum? Aha. Koşalım şöyle. Ananı ya, yeter. Burası benim ev değil. Benim evim nerede peki? Orada galiba. Bu benim evim değil mi? Ananı. Bu benim evim mi gerçekten? Yok, değilmiş. Benim evim nerede? Nerelere geldik? Benim evim şu galiba. Geldik. Bizim ev burası. Kazanla bir şeyler yapabiliriz. Şuraya koyalım. Ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.